sıfır beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Bursa Yavuz Selim Mahallesi'ne su kaçağına geldik.
On iki sokak.
Ee, tabii şikayet yerin altından su çıkması. Araştırmamızın sonucunda e, bu kaçağı biz termal kameramızda, dinleme cihazımızda pis suda olduğunu tespit ettik.
Hatlarımızı kontrol ettik.
Yani hatlarımız sağlam.
Kaçı?
Bu arıza pis su. Ee, şöyle gösterirsem yüzük borular şöyle iniyor.
Tamam.
Su, suyun çıktığı bölge burası.
Bunlar Herkes fare uyarım göreme.
Yani abi de zaten bak. Suyun çıktığı bölge burası.
Ben.
Kovada zaten burada hazır. Akşamdan beri nöbet tutuyorlar.
Abi
Teyze bu su ne zamandan beri çıkıyor burada?
üç ay vardır.
Üç aydan beri çıkıyor.
E, üç aydan beri biz hala Şubat'tan beri biz
Tamam. Bu arıza inşallah şimdi termal kameramızla, dedektörümüzle arızayı falan bir bakacağız.
Ya biz iki tane yaşlı buradayız.
biz iki tane yaşlı buradayız, mahvolduk.
Perişan, perişan olduk yani inanın.
Tamam.
Millet camiye gidiyordu, biz burada su taşıyor.
Kameraya bakalım yukarıdan. Gel bakalım.
Üst kata çıkalım. Kamerayla görüntüleyeceğiz giderleri.
Şu.
Üçüncü katta mı bak? Onu aşağıdayım.
Neyse.
Ha?
Mama giyiyormuş. Dur kızım, dur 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 dur. Yukarıya çıkmanız
Devam ediyor, gidiyor.
Görüntülü kameramızla bakalım.
gerekiyor mu abi?
Şöyle bir ee,
Giderimizi görüntüleyelim.
Hala. Başa başa gelin hala.
şöyle aşağı doğru iniyor.
Şu an yüzlük borudayız.
Şöyle gördüğümüz gibi burada tam bizim borumuz.
Boruyu diyor fare yemiş.
Tahmin ediyorum ben bu boruyu fare yemiş.
Bizim evde yemedi o seni öyle hortum yemiş de evi
Tam doğru dur. Bir dakika az daha netle.
Tam
Tamam.
bastı başka
şurası
Şu an fareymiş.
yemiyor kalmadı.
Dur.
borumuzun kırık olduğu bölge.
Şu hafif az daha geri gel. Heh, şöyle daha net.
Şimdi buradan görünüyor.
Taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, kayıp logar bulma ve petek temizleme işleri yapılır. Abilere geçmiş olsun. Burasını ben e, kırıp tadilatla falan yapacağız.
Alt kattan yerini bulalım şimdi cihazla.
Şimdi bunu e, tam nerede bu arıza? Bu arızayı bir de dedektörümüzün yerini bulalım.
Biliyorsun ama fare çıkmaz çıkmaz.
Orhan hala.
Şimdi ay bu onun tane. Ha kamera var.
Yumurta cihaz mı yapıldı?
Ya ama geri. Boşa duhaydı ama.
Alt katı. Tamam.
Tamam.
Vallahi hala olsun bak hiç bakmadım.
Yani şu anda bizim kameramız demek ki aşağılarda bir yerde. Alt kata ineceğiz yine. Alt kata bakacağız.
Evet.
Üçüncü katta yok mu?
Aşağıda teyze.
Teyze bir bakacağız bakalım.
Baba. Hadi bakalım. Amca lambası yanıyor mu buranın?
Hı?
Lamba.
Evet, şu borumuzun kırık olduğu bölge tam şurası.
Lamba yok. E bak ya.
Şöyle gösterirsem.
Buna
Bir dakika.
Tam o kırık olduğu bölge şurası. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç noktasal tespitler. Abilere geçmiş olsun. Burayı kırdığımda da göstereceğim size. Tamam.
Tamam.
Şu anda e, yerimizi kırdık. Tabii şu deliği hirpiyle ben kırdım. Şu arızalı yerimiz şu borunun tam arkası. Şimdi e, burayı buradan size gösteremeyeceğim için şu boruyu buradan kesip arızalı yeri göstereceğim.
Bir
Bu boruyu e, arkadan fare yemiş.
bu bir
Kablolar dikkat et.
Şu anda e,
Şöyle göster, şöyle gösterelim.
şöyle bir ver kameraya. Şu. Bakar mısın? Şu borunun arkasını komple fare yemiş. Yani üst kattan kullanılan temiz su, pis su hepsi şu arkadan zemine gidiyor. Zeminden de bu abilerin e, ta ortadan, holden evin ortasından su çıkıyor. Abilere geçmiş olsun. Tam gösteremiyorum.
Dur.
Videoyu bana ver.
Bir dakika, bir dakika dur.
Az daha içeri git.
Şunu bir dakika sağ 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 telefonda mı açıyor şimdi?
Şöyle bak, tam borunun içinde, tam e, otuz santim içinde bak, burası borunun içi. Burayı tamamen fare yemiş. Taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Noktasal tespitler.
Uçak.
Tamam. Abi geçmiş olsun. Şu anda borumu kestim. Ee, bakar mısınız, bu boruyu fare yemiş, tamam. Hatta farenin dişlerinin izlerini de şöyle görebilirsiniz. Bakar mısınız? Yani bu üst katlardan kullanılan su tamamen bu teyzelerin evlerinin altına gidiyor. Taş tesisat, noktasal tespitler, geçmiş olsun. Gördün mü teyze?
Eyvallah gördüm.
Ya.
Şans.
Şu an e, buranın ekini falan yaptık. Abilere geçmiş olsun. Taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Abiler de artık bu pislikten kurtulur inşallah. Geçmiş olsun teyze.
Allah razı olsun. Az bırak suyu aç aç.
Açın suyu artık. İstediğiniz kadar açın. İstersen itfaiyeyi bağla.